Gereken gençlikte amaç nedir? Niçin sizleri bir araya getiriyoruz? Bunları ben sessiz bir ses olarak yine size okuyup şey olarak Gençlik Grubunun amacı Kuyucuk Köyü gençlerini bir araya getirmek. Birlik ve beraberlik oluşturmak. Birlik ve beraberliği oluşturmadığımız takdirde hiçbir şey olmaz. Metropol bir şehirde hep yalnız kalırız. Gençlerimizi bir ortamda buluşturmak, birbirleriyle tanışmalarını sağlamak, çeşitli konuları, fikir ve düşüncelerini paylaşmak. Birlik ve beraberlik içinde hareket etmenin ön koşulu bir arada durmanın öncelikli kuralı insan ilişkilerinde karşılıklı saygı, hoşgörü ve uzlaşma kültürü oluşturmaktır. Bir arada durmadıktan sonra bir hoşgörü, uzlaşma fikri olmadığı zaman orada her zaman için hiçbir fayda sağlamayız. Hep kötülüklerle düşünmekle olmaz yani. Bazen içimizde oluşan yapay tartışma konularını olur ya, ben fikri iyi olmayanlar, kötü düşünenler insanlar olursa diyoruz, yapay düşünenler olursa tartışma konularını bir kenara bırakıp bulunduğumuz ortamda saygın yerimizi almak ve itibar kazanmak için bütünleşmeyi başarmalıyız. Bunu engelleyecek gereksiz tartışmaları ve davranışların bütünlüğümüze ve dayanışma bilincine zarar vereceği unutulmamalıdır. Toplantılarda gençlerin düşüncelerini almak, sorunlu, ilgili çözüm önerilerini tespit etmek, dolayısıyla bu toplantıların bir fikir kulübü halinde dönüştürülmesini sağlamak. Gençlik grubu içinde gençlerimizin kendilerine saygınlık kazandıracak kişilerle bir arada durmalarını sağlamak. Gençlerimiz bir arada olursa, tahmin ederse birbirlerine öğrenecek çok şeyleri vardır. Yalnız kalan bir insan, aynen yalnız bir kuş gibi başka bir yere gider, öteki kuşlar onu gagalar veya onu kötü alışkanlıklardan edinmiş olur. Ama